Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Pınar Hoca. Parkur matematiğin çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci bölüm üçüncü kurdayız. İlk sorumuzla başlayalım. Hava sıcaklığı beş derece iken ertesi gün yedi derece düşmüştür. Buna göre hava sıcaklığı kaç dereceye düşmüştür? beş dereceden yedi derece düşmüş. beş eksi yedi eşittir. Eksi iki buluruz. Eksi iki dereceye düşmüştür deriz. İkinci soru. yedinci katta asansöre binen Ali asansörde eksi dört tuşuna basmıştır. Her tuşta bir katın numarası yazmaktadır. Ali bastığı tuşun belirttiği katta indiğine göre Ali kaç kat aşağı inmiştir? Şimdi Ali yedinci katta eksi dörde inecek. Ne kadar aşağı inmiştir? yediden eksi dördü çıkartırız. Eksi ile eksinin çarpımı artı. yedi artı dörtten on bir kat aşağı indiğini buluruz. Üçüncü soru. on iki basamaklı şekildeki merdivenin en üst basamağında çalışan boya ustası işi bitirince her adımda iki basamak alçalacak biçimde aşağı inmiştir. Buna göre usta en üst basamaktan itibaren üç adım indiğinde aşağıdan kaçıncı basamakta olur? Şimdi on ikinci basamakta ve her adımda iki basamak aşağı iniyor, üç adım inmiş. Eksi diyoruz, üç adım inmiş, her adımda iki basamak inmiş. Bu işlemin sonucunu bulacağız. Tabii önce çarpma işlemini yapıyoruz. iki kere üç altı, on iki eksi altıdan da cevabı altı olarak buluyoruz. Dördüncü soru. Yer seviyesinin sıfırıncı metre kabul edildiği şekildeki kuyunun en dip noktası yer seviyesinden yetmiş iki metre aşağıdadır. Kuyunun şekilde gösterilen duvarının iç tarafında yerden on beş metre yükseklikte bir salyangoz vardır. Salyangoz kova çarpması sonucunda bulunduğu yerden seksen metre aşağı düşmüş. Daha sonra düştüğü bu noktanın dip noktaya olan mesafesi kadar yukarı tırmanmıştır. Yerin altında kalan derinlik sayının önüne konulan eksi işaretiyle belirtildiğine göre salyangozun son konumu nedir? Şimdi kuyunun içini şöyle çizelim. Şurası sıfır noktası olsun. Kuyunun en dip noktası yetmiş iki metre aşağıdaymış. Burası eksi yetmiş iki noktası olsun. Salyangoz da yerden on beş metre yukarıdaymış. Burası da on beş olsun. İlk etapta salyangoz seksen metre aşağı düşüyor. Buradan seksen metre aşağı düşünce nereye gelecek? on beş eksi seksen diyelim. Eksi altmış beş noktasına gelecek. Şurası eksi altmış beş noktası olsun. Dip noktaya kadar olan uzaklığı kadar yukarı tırmanacak demişti. Buradan dip noktaya uzaklığı ne kadar olacaktır? yedi metre var. yedi metre daha yukarı çıkacakmış. yedi metre daha yukarı çıkardık. Eksi altmış beş noktasından yedi metre yukarı çıktığına göre eksi altmış beşe yedi ekliyoruz. Eksi altmış beş artı yediden eksi elli sekiz noktasına gelmiş olacaktır. Cevabımız eksi elli sekiz olacak.
Beşinci soru. Bir oyun parkında siyah ve beyaz balonlara atış yapılmaktadır. Siyah balonlara isabet ettirilen her atış oyuncuya üç puan kazandırırken beyaz balonlara isabet ettirilen her atış oyuncuya iki puan kaybettirecektir. Oyun parkında sadece siyah ve beyaz balon bulunduğuna göre sıfır puan ile başlayan ve dört siyah iki beyaz balon vuran bir kişinin puanı kaçtır? Şimdi siyah balonlar üç puan kazandırıyor ve dört siyah balon vurduğuna göre üç çarpı dört puan kazanacak. Beyaz balonlar iki puan kaybettiriyor ve iki tane beyaz balon vurduğuna göre iki çarpı iki puan kaybedecek. Kaybettiği için eksi yazıyorum. Buradan on iki puan kazandı, dört puan kaybetti. on iki eksi dört sekiz puana ulaşmış olacaktır. Altıncı soru. Kısa kenarı iki x, uzun kenarı üç x santim olan dikdörtgen şeklindeki bir kartonun alan ve çevre uzunluğunu bulunuz. Şimdi kenarları iki x ve üç x olarak verilmiş. Alanı nasıl bulunur? Kısa kenar ile uzun kenarı çarpılarak bulunur. Yani iki x çarpı üç x olacak. iki kere üç altı, x çarpı x de x kare altı x kare olacak. Çevresi nasıl bulunur? Çevresi içinde iki çarpı kısa kenar artı uzun kenar deriz. iki x artı üç x eşittir iki çarpı iki x ile üç x'i topladım beş x. iki çarpı beş x'ten de on x gelmiş olur. Yedinci soru. Babası Elif'i bir otobüs durağının x küp çarpı y kare metre uzağındaki A noktasına otomobilden indirmiştir. Elif A noktasından itibaren bu durağa yürüyecektir. Elif her adımda x çarpı y metre yol alacağına göre kaç adımda durağa ulaşır? Şimdi mesafe x küp çarpı y kare. Biz bu mesafeyi alacağız. Her adımda attığı mesafeye böleceğiz. Böylelikle kaç adım attığını bulacağız. X küpü x'e böldüğümüzde x kare oluyor. Y kareyi y'ye böldüğümüzde de y'lerden bir tanesi gidip y olmuş oluyor. Yani x kare çarpı y tane adım atmıştır. Sekizinci soru. Bir kalemin başlığına her basıldığında kalemin içindeki uç x bölü iki santim dışarı çıkmaktadır. Bu kaleme uzunluğu on iki x olan bir uç bir santimlik kısmı dışarıda olacak biçimde takılmıştır. Buna göre kalemin başlığına on dört defa basıldığında bu ucun kalem içinde kalan kısmının uzunluğu kaç santimdir? Şimdi zaten on iki x santimlik bir uç var ve bir santim dışarıdaymış. Bu kadarı içeride olacaktır. Aynı zamanda on dört defa basılmış. Her basılışta da x bölü iki dışarı çıkıyormuş. Yani biz buradan on dört çarpı x bölü ikiyi de çıkartacağız demektir. on iki x eksi bir eksi burada on dört çarpı x bölü iki de şunlar sadeleşir. yedi x olur. yedi x'i çıkartıyoruz. on iki x eksi yedi x beş x, beş x eksi bir olacaktır.
Dokuzuncu soru. Kare şeklindeki bahçenin bir kenarına kenarda hiç boşluk kalmayacak biçimde çekilen çit aşağıda gösterilmiştir. Çit yapılırken dört santim genişliğinde düşey tahtalar kullanılmış ve her komşu iki düşey tahta arasında iki santim boşluk bırakılmıştır. Buna göre bahçenin çevre uzunluğunun x türünden eşitini bulunuz. Şimdi buradaki çit bir kenara konulan çit. Bundan dört tane olacak. Biz bir tanesini bulalım. Daha sonra çevreyi bulmak için dört ile çarparız. Öncelikle dört santim genişliğindeki düşey tahtalara bakalım. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var. Öyleyse sekiz çarpı dört santim olacaktır bunların uzunluğu ve aralarında iki santim boşluklar var. Arada kaç tane boşluk var? Eğer sekiz tane çit varsa arada yedi tane boşluk olacaktır. Yine onları da sayabilirsiniz ama her iki uçta birer tane varsa arada yedi tane, yani sekizin bir eksiği kadar boşluk olacaktır. Artı diyelim yedi çarpı x diyelim buna da. Bu bir kenarının uzunluğu. Çevre için benim bunu dört ile çarpmam gerekiyor. dört çarpı ne diyelim? Burası otuz iki artı yedi x. otuz iki artı yedi x diyelim. dördü dağıttığımız zaman dört çarpı otuz iki yüz yirmi sekiz artı dört çarpı yedi x de yirmi sekiz x olacaktır. onuncu soru. Ali bir marketten içinde özdeş küp şekerler olan bir paket şeker alıp eve getirmiştir. Paketin bir bölümünü yırttığında paket içindeki şekerler şekildeki gibi görünmüştür. Paketteki küp şekerlerin her biri bir bölü iki gram olduğuna göre Ali'nin aldığı pakette kaç gram şeker vardır? Öncelikle pakette kaç tane şeker var onu bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu sırada on tane şeker var. Şöyle baktığımızda bir, iki, üç tane böyle var. Yine bir, iki, üç de böyle var. Bunların hepsini çarparsak kaç tane şeker olduğunu buluruz. on çarpı üç çarpı üçten doksan tane şeker varmış. Her bir şeker bir bölü iki gram olduğuna göre doksan çarpı bir bölü ikiden doksan bölü iki yani kırk beş gram şeker bulunacakmış. on birinci soru. Şekildeki çantanın boş ağırlığı sıfır virgül yedi kilogramdır. Bu çantanın içine sadece ağırlıkları şekilde verilen kitap ve cüzdan ile ağırlığı verilmeyen telefon konulunca çantanın dolu ağırlığı boş ağırlığının üç katına eşit olmuştur. Buna göre telefonun ağırlığı kaç gramdır? Şimdi çantanın boş ağırlığı sıfır virgül yedi kilogramdı. Bu malzemeler konulduğu zaman üç katına çıkıyormuş. Öyleyse bu sıfır virgül yedi ise bunlar da çantanın boş ağırlığının iki katı kadardır. Bununla birlikte de üç katı olmuştur. Burası da iki çarpı sıfır virgül yediden bir virgül dört kilogram ağırlığına sahiptir. bir virgül dört kilogram kaç gram yapar? bin ile çarparsak bin dört yüz gram yapar. Öyleyse kitap, cüzdan ve telefonun ağırlıkları toplamda bin dört yüz gram olacak. Telefona x dersek altı yüz artı üç yüz artı x eşittir bin dört yüz gram olacak. altı yüz artı üç yüz dokuz yüz karşıya gönderip bin dört yüzden çıkarırsak telefonun ağırlığını beş yüz gram olarak buluruz. on ikinci soru. Üst çıkıntısının yüksekliği sıfır virgül sekiz santimetre olan bir Lego parçasından üç tanesi üst üste konulduğunda oluşan kulenin yüksekliği dokuz buçuk santim olmuştur. Buna göre bu Legolardan sadece birinin yüksekliği kaçtır? Şimdi bu çıkıntı sıfır virgül sekizmiş. Burada da aynı çıkıntı bir tane var. O zaman dokuz buçuktan sıfır virgül sekizi çıkartırsak birbirine eşit olan ve x yazacağım şu üç uzunluğu toplamını bulmuş oluruz. dokuz buçuktan sıfır virgül sekizi çıkardığımızda sekiz virgül yedi kalır. sekiz virgül yediyi de üçe bölersek x'i bulmuş oluruz. üçe böldüğümde iki virgül dokuz olmuş oluyor. Yani buradaki uzunluklar iki virgül dokuz santimetreymiş. Şurası iki virgül dokuz ise üst çıkıntısı da sıfır virgül sekiz ise iki virgül dokuz artı sıfır virgül sekizden Lego'nun uzunluğu üç virgül yedi santim olacaktır. on üçüncü soru. Ahmet bir kağıt üzerine bazı harfler yazmış ve bu harfleri aşağıdaki şekilde gösterildiği gibi tam sayılarla eşleştirmiştir. Bu harflerle oluşturulan bir sözcüğün sayı değeri harflerinin eşleştiği sayıların toplamına eşittir. Örneğin bal sözcüğünün sayı değeri B üç olduğu için üç, A eksi iki olduğu için eksi iki ve L artı bir ile eşleştiği için artı birin toplamına eşit oluyor. Ahmet'in arkadaşları olan Ali, Bekir, Kemal, Baki ve İkbal bu eşleştirmeyi kullanarak kendi isimlerinin sayı değerlerini bulmuştur. Buna göre isminin sayı değeri en az olan kişi kimdir? Şimdi hepsinin sayı değerini bulalım. Öncelikle Ali için eksi iki, L artı bir ve I eksi bir. Artı bir ile eksi bir gitti. Burası eksi iki oldu. Daha sonra Bekir için B üç, E eksi yedi, K artı iki, I eksi bir ve R artı beş. Toplayalım. Eksi dört artı iki daha eksi iki, eksi üç ve iki olmuş oldu buradan. Şimdi Kemal'i hesaplayalım. K iki idi. E eksi yedi, M eksi üç, A eksi iki ve L artı bir. Şimdi burada şu iki ile birin toplamı üç, bu eksi üç ile gitsin. Eksi yedi eksi iki daha eksi dokuz. Baki'ye bakalım.
B üç, A eksi iki, K iki ve I eksi bir. Artı iki eksi iki gitti. üç eksi birden iki oldu. Son olarak İkbal'i bulalım. İkbal'de I eksi bir, K iki, B artı üç, A eksi iki ve L bir. Eksi bir artı bir gitti. Artı iki eksi iki gitti. Bu da üç oldu. Sonuçlara bakıyorum. Bunlardan en küçüğü hangisi? Bunlardan en küçüğü eksi dokuz. Öyleyse cevabımız ne olacaktır? Kemal olacaktır. on dördüncü soru. Bir kumbarada A tane bir T L, B tane elli kuruş ve C tane yirmi beş kuruş vardır. Buna göre A beş, B on iki, C altmış iki gibi ifadelerinden hangileri için kumbaradaki toplam para tutarı T L türünden tam sayı olur? Şimdi A tane bir lira var. B tane elli kuruş demiş. elli kuruş kaç lira oluyor? bir bölü iki lira oluyor. C tane de yirmi beş kuruş. yirmi beş kuruş nedir? yirmi beş kuruş da bir bölü dört liradır. Buna göre öncüllerimize bakalım. Birinci öncülde beş tane bir lira olacak. beş çarpı bir. on iki tane elli kuruş yani on iki çarpı bir bölü iki lira ve altmış iki tane de yirmi beş kuruş yani altmış iki çarpı bir bölü dört lira cinsinden hesaplayalım. Burada on iki ikiye tam bölünür, altı olur. Fakat altmış iki dörde tam bölünmeyeceği için tam sayı olmayacaktır. Tam olarak hesaplarsak altmış iki bölü dört otuz bir bölü ikiden on beş buçuk. Burası da beş artı altı on bir, on bir on beş daha yirmi altı, yirmi altı buçuk olacak. İkinci öncüle bakalım. İkinci durumda da altı tane bir lira, on bir tane bir bölü iki lira, on tane bir bölü dört lira var. Şimdi burada on ile dördü sadeleştirirsek beş bölü iki olacak burası. on bir bölü iki ile beş bölü ikiyi topladığımızda on altı bölü ikiden sekiz gelecek. altı da burada var. sekiz artı altı on dört. Yani burası tam çıkacak. Üçüncü duruma bakalım. yedi tane bir lira, on sekiz tane bir bölü iki lira, yirmi dört tane de bir bölü dört lira. Burada on sekiz de ikiye tam bölünür, yirmi dört de dörde tam bölünür. Tam çıkacağı belli. Yine de hesaplayalım. yedi burada var. Burası dokuz geldi. Burası da yirmi dört bölü dörtten altı geldi. dokuz artı altı on beş, yedi daha yirmi iki olacak. Bu da tam çıktı. Cevabımız iki ve üç olacaktır. Üçüncü kuru da bitirmiş olduk. Bir sonraki kurda görüşmek üzere.